beş buçuk milyon kamu emekçisi ve emeklisini ilgilendiren altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri, Memur-Sen ve Kamu-Sen'in emekçileri enflasyona ezdirecek bir satış sözleşmesi imzalamasıyla sonuçlandı.
Aslında totalde yirmi milyonu aşan bir kitleye hitap eden sonuçları üzerinden onları ilgilendiren bir süreçti bu. Her iki ya da her altı sözleşme sonucunda ortaya çıkan sonuç kamu emekçilerine yine açlık ve sefalet dayatıldı. Artık ekmeğinden iki dilim daha aldılar.
İktidarın kamu emekçisine reva gördüğü iki bin yirmi iki için yüzde beş artı yedi ve iki bin yirmi üç için yüzde sekiz artı altı oranındaki zam, geçmiş yılların kayıplarını dahi karşılamıyor.
iki bin dokuz yılından iki bin yirmi bir yılına kadar reel olarak kamu emekçilerinin kayıpları yüzde altmış beşin üzerinde.
on dört yıl önce, on üç yıl önce postaya, P T T'ye girdiğim zaman aldığım maaş yaklaşık olarak iki bin T L'ydi. Yaşadığım kentte evin fiyatı otuz bin T L'ydi ve ne on beş maaşla bir ev alabiliyordum. Ama bugün memurun maaşı beş bin ile altı bin arasındayken aynı kentte ev altı yüz bin lira, beş yüz bin lira ve yüz maaşla. Yani on üç on dört yılda kamu emekçisinin ne kadar geriye düştüğü, alım gücünün ne kadar düştüğünü aslında bu şekilde daha somut bir şekilde görebiliriz.
KESK'in toplu sözleşme masasından ekonomik talepler dışında sosyal, demokratik, özlük hakları da içeren talepleri oldu. Fakat bunlar neredeyse hiç gündem olmadı.
Hepimiz bir işçiyiz, emekçiyiz. Taşeronlaştırmayı doğru bulmuyoruz. Statü oyunlarıyla insanları birbirine karşı yabancılaştırmak, parçalamak ve örgütsüz bir toplum yaratmaktan geçiyor. Böyle olunca da kaybeden hepimiz oluyoruz. Ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması,
Eşit işe eşit ücret. Sağlıkçılardan sonra en fazla sahada olan posta emekçileriydi. O dönemde hak ettiklerini alamadılar. Dönemsel olarak bu ücretlerin verilmesini talep ettik. Görevde yükselme ve liyakat problemi var. İhraç olan arkadaşlarımızın, K H K'li arkadaşlarımızın bir an önce iade edilmesi.
Hiçbir geliri olmayan, hiçbir sosyal güvencesi olmayan kesimlere de bir yasal düzenleme yapılarak en azından günlük yiyeceklerini karşılayabilecek bir ücretin aylık toplamda evlerine girmesi gerekiyor. Bunlar da temel gelir güvencesidir. Bunun da mutlaka bu toplu sözleşmede masada konuşup yasal bir düzenleme yapılması için imza altına alınmasını istedik.
Kamu emekçilerinin toplu sözleşme görüşmeleri grev hakkı olmadığı için tam bir orta oyununa dönüşüyor.
Konfederasyon yetkililerinin oturup bir şeyler vaat etmesiyle olmuyor. Çalışanların sürece müdahil olup o üretimden gelen gücünü mutlaka sendikalarıyla birlikte hayata geçirmesinden geçiyor bu başarı.
Sendikalar var, sendikaların grev yapma hakkı yok. İşte şeyde gördük. İşte hani bizim hadi kamu çalışanlarına grev hakkı vermeniz hani biraz önce bahsettim. E peki işçi sendikalarının böyle bir hakkı var. Ama fiiliyatta var mı gerçekten? Yok.
Kamu emekçileri baskı ve tehditle susturulmaya, muhalif sendikalardan uzaklaştırılmaya çalışılıyor.
Görevde yükselme sınavları bizim sendikalarımıza üye olanlara zorluklar çıkartıyorlar.
Siyaset direkt sendikalar üzerinde bir baskı aracı olarak kullanılmakta. Nitekim Memur Sen'in ve Kamu Sen'in kuruluşunda da böyle bir şey var.
A K P seçimi alır almaz bütün arkadaşlarımızı istifaya zorladı. Muğla Yatağan Belediyesi. Otur oturmaz sendika listelerini istedi. İstifa edeceksiniz dedi. Derhal müdahale. Yani açıktan bir müdahale ve baskı kurdular insanlara.
KESK'e bağlı sendikalar ekonomik olarak geçmiş kayıplarını dahi telafi etmeyen sözleşmeyi kabul etmediklerini, mücadeleye devam edeceklerini kamuoyuna duyurdular.
Biz bu gidişe dur demediğimiz sürece, sahici ve samimi bir şekilde yan yana gelip el ele vermediğimiz sürece kapalı, kapalı kapılar ardında rakamlarla oynadıkları gibi hayatlarımızla oynamaya devam edeceklerdir.